İşsizlikten kurtulacak mıyız hocam?
Yine işsiz olacaksınız ama daha kalifiye işsizler olacaksınız.
Akrabalarımız beni darlıyorlar. Ne yapmamız lazım?
İş bulana kadar akrabalarla görüşmek yok. İngilizce abartılmak için vardır. Ne demişler? CV CV'yi söker. Patronlar çok okuyan adamı sevmez. Akademik eğitimini biraz kıs oğlum. Çok iyi mumbar dolması yaparım. İyi bir dinleyiciyim. Kızım sen iş mi bakıyorsun, kısmet mi bakıyorsun? Ekip çalışmasına yatkın, başkasının da işini sana kitleyeceğiz demek. Gerçekten işe yarar şeyleri yap. Maaşımın gecikmesi beni heyecanlandırır gibi.
Esnek çalışma saatlerine uyum sağlayabilecek.
Bunun özeti şu, köle arıyor.
Ben tam anlamadım. Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben işsizim.
Güldür Güldür Show yeni bölümüyle Cumartesi Show TV'de.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.